Selamünaleyküm dostlar, herkese kolay gelsin. 300 watt ve 500 watt rüzgar türbünü gördüğünüz gibi imalatını yapıyorum. Böyle. Komple 360 derece dönüyor. Kablo kırılma derdi yok. Böyle gördüğünüz gibi 360 derece dönüyor. Kablo kırılma derdi yok. Aşağıdan kablosu çıkıyor. İçine fırçalı kömürlü sistem yaptım böyle. Kablo kırılmıyor o yüzden. Powerboard motoru kullanıyorum. Modifiyeli. Gördüğünüz gibi. Böyle çalışıyor. İstediğiniz yere monte edebilirsiniz. Flaşlı. Altın flaşını da veriyorum. Yerim Ankara'da. İsteyen olursa bana 0531 229 78 83 nolu hattan ulaşsın. 300 watt ve 500 watt. Fiyatında kampanya yaptım. 5000 liraya veriyorum arkadaşlar. 5000 lira, sadece 5000 lira. Kanatlar saç. Paslanmaz galvaniz saç. Gördüğünüz gibi. Herkese kolay gelsin. İşiniz gücünüz rast gitsin.